Deha'nın gelecek bölümünde büyük sürprizler yaşanacak. Kuduz'un Devran'a illegalin acımasız gerçeklerini ders niteliğinde anlatması ve onu genç Altay'ın canıyla sınava tabi tutması her geçen dakikayı kıymetli kılacak. Çünkü Kuduz'un iki kurşun sıktığı Altay'ın hayati durumu kritik bir evrede olacak. En nihayetinde Devran dahil herkesin öldü gözüyle baktığı Altay yaşam belirtisi verecek. Ölmeyecek. Altay'ın yediği kurşunlardan biri Devran'ın baktığı yerden anlaşılacağı üzere gövdesine, diğeri de sırtına isabet etti. Yani kurtulması için şansı olan noktalardan vuruldu. Son sahneye gelirsek Devran, altınlar, polisler ve genç çocuk üçgeni arasında stres dolu anlar yaşayacak. Zamanla yarıştığı için deha beynini kullanarak en mantıklı çözümü bulmaya çalışacak. Hiçbir detayı unutmayan zihne sahip olduğundan Kuduz'la beraber mekana girdiği an krokiyi kafasında çıkarttı. Bu yüzden de önceliği polislere görünmeden Altay'ı dışarıya çıkarmak olacak. Devran bir yolunu bulup Altay'ı polisten kurtarınca tahmin edemeyeceği mucizeyi yaşayacak. Nabzının attığını fark edecek. İşte böylelikle Devran yeni ortaklarla daha ilk işten başarısız sonuç alacak fakat aynı zamanda büyük bir geri dönüşe şahit olacak. Altay'ın bahsettiğim bu geri dönüş hikayesi aynı zamanda eğitim hayatı için de geçerli olabilir. Fark ettiyseniz Altay üniversite sıralarında amiyane tabirle kafası çalışan öğrenci profili çizdi. Hatta bu durum Devran'ın bile hoşuna gitti. Fakat tek sorun Altay'ın eğitime olan inançsızlığıydı. Bu sorun vurulduğu için gayrimeşrunun karanlığını anlamasıyla ortadan kalkacaktır. Adeta ikinci hayatına kavuşma şansı yakalayan Altay gözünü açacak ve bence Devran'ın da yardımıyla ülkeye yeni bir öğrenci kazandırılacaktır. Ayrıca bu denli senaryonun vereceği alt mesaj Deha dizisine birebir uyacaktır. Şimdi altın konusuna geliyoruz. Devran'ın Kuduz'a iki defa söylediği "Hayat bu, tepemiz atar. O zaman ya sen beni ya ben seni" şeklindeki cümlesi uzamadan gerçekleşecek. Devran Kuduz ortaklığının yerini akıl oyunlarının döndüğü satranç alacak. Altınların polisin eline geçmesiyle Devran Karan'ı yeni tehlikeler bekleyecek. Özellikle Devran'ın altın ve para trafiğini bilen Cesur ile yine Devran'ın kurduğu düzeni kendi ağzıyla anlattığı Kuduz bu sefer kesin kes birleşecek. İhsan'ın da gücünü yanına alan ikilinin amacı ortak olacak. Devran'ı hapse attırmak. Son olarak Devran ile İmre büyük bir yüzleşme yaşayacak. Herkesten sakladığı hastalığını öğrenen İmre ile bu zamana kadar hiç yaşamadığı derecede duygulu anlar yaşayacak.
Devran, ailesi için İmre'nin susmasını isteyecek. İmre'nin önüne iki seçenekten oluşan yol ayrımı belirecek. Devran'ın sırrını herkese anlatmak mı yoksa sırrına ortak olmak mı? Bu konuda gerçekçi davranacağını düşünürsek elbette ki herkese anlatıp sağlığı için hep bir koldan çare aranmasını sağlayacak diyebilirdik. Fakat doğru çıkmazdı. Bunun yerine ona hissettiği aşk gözünü kör edecek ve yalanına ortak olmayı göze alacak demek daha doğru olacaktır. İmre ile Devran'ın ilişkisi ağır bir yükü beraber taşıyarak devam edecek. Önceden Esme'nin varlığıyla zora giren bu ikilinin aşkı artık ölüm gerçeği yüzünden imkansıza dönüşecek. İşte bu noktada şu soru gün yüzüne çıkacak. Aşkın gücü imkansız ihtimalleri yaşatmaya yeter mi? Deha analizimin sonuna geldik. Sizlerin görüşlerini de yorumlara beklerim. Sürçülisan ettiysem affola, iyilikle ve sağlıcakla kalın.